İtfaiye teşkilatımıza yapılan menfur saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Her türlü felaket ve acil durumlarda ailelerini geride bırakarak kendi hayatlarını tehlikeye atan, zor şartlarda gece gündüz demeden fedakarca çalışan üç yüz yılı aşkın bir geçmişe sahip teşkilatın adıdır itfaiye ve itfaiyecilik. Başka bir meslek yoktur ki kendi canını hiçe sayarak fedakarca alevlerin içine dalsın, dik yamaçlara, sel sularına, deprem enkazında, trafik kazalarında kendisine uzanan ellere sımsıkı sarılıp hayata tutunmasına vesile olsun. Yakın zamanda meydana gelen ve on bir ilimizi etkileyen asrın felaketi depremlerde arama ve kurtarma çalışmalarında destan yazmış, nice canlara umut olmuş, ateşin üzerine düşen her damla alın teri tonlarca suya bedel sessiz kahramanların adıdır. Ateş savaşçıları itfaiyeciler. Türkiye'mizin marka teşkilat, teşkilatlarından biri olan Bursa İtfaiyesi yıllık ortalama yirmi bin olaya müdahale ederek emeği sadece beden işçiliği ile değil, cansipane fedakarlıklar ile olduğunu ortaya koymuş. Bursa İtfaiye Teşkilatı mensubu itfaiyecilerimiz canla başla yaptıkları bu mücadeleler esnasında Osman Gazi ilçesi Küçük Balıklı Mahallesi'nde meydana gelen ve ihbarın ardından dört buçuk dakika gibi kısa bir sürede olay mahalline intikal etmiş, yangında hem görevlerini yapıp hem de çevre emniyetini sağlamaya çalışırken güvenliği ve yangın emniyetini tehlikeye düşüren kişilerce sözlü ve fiziki saldırıya uğramış ve darp edilmişlerdir. Her kim bir canı kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibi olur. Düsturu ile her türlü övgüye layık olan itfaiye çalışanlarına, özellikle yakın zamanda şehit olan itfaiyecilerimizin acısı yüreğimizde henüz hafiflememişken yapılan bu menfur ve alçak saldırıyı şiddetle ve en ağır biçimde kınıyoruz. İtfaiye çalışanlarımız başta olmak üzere özelde Bursa'mız, genelde Türkiye'miz ve insanlık adına hizmet üreten her bir çalışanın kazancının helal olduğundan şüphe etmeksizin itfaiyecilerin emek ve kazançlarının çok daha değerli olduğu kanaatindeyiz. İtfaiyecilerin ne kadar zor şartlarda görev yaptığının bir kanıtı olan bu ve bu benzeri menfur saldırılar bir kez daha gösteriyor ki İtfaiyeci kardeşlerimizin özlük ve sosyal haklarında yaşanan sorunlar ilgili mercilerce bir an önce görülmeli, gündeme alınmalı ve ivedilikle çözüme kavuşturulmalıdır. Çanakkale, Karacabey, Yenişehir'de yangınlardan dolayı etkilenen vatandaşlarımıza çok geçmiş olsun diyoruz. Yangın söndürmede görevli arkadaşlarımıza Allah kolaylıklar versin. Allah güç kuvvet versin.